Yakaza anı, yani uykuyla uyanıklık arası. Böyle bir an var mı?
Hadiste Efendimiz uyku anında insan ruhunun yükseldiğini ve semaya kadar çıktığını söylüyor. Semaya çıkana kadar ki kısım daha orası hakiki rüya boyutu değil. İşte o esnada diyor insanın şeytanlardan bir şeytan diyor kişiyi oyalar diyor. Ve o ara boyutta kişi e, cinler boyutuyla, cinler alemiyle e, görebilecek hale geliyor. Ne zaman semaya çıkarsa artık o zaman e, hakiki rüya boyutuna geçer diye Efendimiz hadiste bildiriyor. İşte ve o semaya çıkana kadarki süreçte görülen diyor, görülenler diyor hakiki rüya değildir. Ama çıktıktan sonraki diyor, hani boyut değiştirdikten sonraki rüya hakiki rüyadır diye ifade etmiş. E, uykuya yattığımız anda, daha böyle bedenimizin sarsılarak hani bir düşme hissine kapılmadığımız ara dönemde işte o esnada biz odamızı da görebiliyoruz yeri gelince. Çeşitli e, o ara alem varlıklarının seslerini duyabiliyoruz.